Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün yanımda iki tane prompt engineer var ve prompt engineer'lık üzerine konuşuyor olacağız. Çok yeni bir meslek. O insan aslında belki de ilk defa duyuyor. Ama bazen belki ilanlarını vesaire de görüyorsunuz. Bugün Codeway'de çalışan yanımda iki tane prompt engineer arkadaşım var. Oğuz ve Ahmet. İstiyorsanız biraz böyle kısaca kendinizi tanıtarak başlayın. Bu alana kayma serüveniniz, nerede okudunuz, ne yaptınız gibi.
Buyurun.
Tabii. Ben Bilgi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği'nde okudum. Sonrasında böyle bir LLM'lere, yapay zeka modellerine bir ilgim oldu. Sonrasında 9 aydır da Codeway'de Prompt Engineer olarak çalışıyorum.
Ben de Oğuz, Bahçeşehir Üniversitesi İşletme mezunuyum ben. Benim ilgim de aslında DALL-E Mini ile başladı. Yani diffusion modellerinin ilk versiyonları çok kötü çıktılar veren o versiyonları belki hatırlarsın.
Ne zaman çıkmıştı o?
2022 olması lazım. O zamanlar tabii çok basitti ama yani onun potansiyeli bana çok başka bir izlenim verdi. Yani ileriye dönük olarak çok farklı şeyler alabileceğimizi düşündürdü ve öyle bir ilgi başladı. Sonra hobi olarak başladım. 1,5 senedir de Codeway'deyim.
Sen biraz daha o zaman resim tarafıyla başlamış oldun.
Tabii. Ben biraz daha görsel tarafındayım.
Öyle devam et.
Yani diffusion modelleri, işte computer vision'la ilgili taraflarla ilgili çalışıyorum.
Şeyi sorsam, prompt engineering dediğimiz tam olarak nedir? Çünkü herkes aslında bir noktada bir prompt engineering yapıyor. Bir şey yazıyor, istediği çıktıyı alamıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonra bakıyor ben nasıl bu çıktıyı geliştirebilirim? Onu geliştirmeye çalışıyor, işte bir şeyler editliyor falan. Ve kullandıkça aslında biraz daha böyle prompt engineering de yapıyorsun her zaman.
Hı.
Çünkü çıktılara göre öğreniyorsun yani neler yapman gerektiğini. Tam olarak bu prompt engineering dediğimiz kavram nedir?
Yani aslında şöyle, çok basite indirgersek eğer, AI modeline diyelim ki bir LLM, ChatGPT bir örnek buna. Verdiğiniz input'u optimize ederek aldığınız output'un kaliteli olmasını sağlamak aslında. Ama tabii ki bunu detaylandırabiliriz. Biz aynı zamanda işte open source modelleri karşılaştırıyoruz, benchmarklıyoruz. Hangisi bizim daha çok işimize yarar ve seçtiğimiz modeli nasıl daha optimum şekilde kullanabiliriz gibi detaylara da iniyoruz. Çok farklı boyutları var zaten ama en basite indirgenmiş hali bu şekilde denebilir.
Yani aslında bir LLM modelinin, bir image generation modelinin istenilen çıktıyı vermesini sağlıyoruz. Ama bunun öncesinde yaptığımız iş için hangi modeli kullanmak uygundur, bunu daha ucuz bir şekilde nasıl kullanabiliriz gibi şeylere odaklanıyoruz.
Peki teknik olarak yani ne öğrenmek gerekli prompt engineer olmak için teknoloji olarak?
Teknik olarak kullandığımız bazı UI'ler var. Bunların nasıl kullanılacağı, burada nasıl workflow'lar oluşturulacağı. Onun haricinde LLM'leri kullandığımız API'leri nasıl kullanabileceğimizi, gerekli programlama dillerinde hakkında bir bilgi sahibi olmak. Yani
Aynı zamanda hani AI frameworklerine de biraz en azından hakim olmak gerekiyor, ilgili olmak gerekiyor, takip etmek gerekiyor.
AI framework'ları dediğim burada tam olarak.
Yani şöyle genel olarak Generative AI başlığı altında çok hızlı bir şekilde trendler değişiyor ve sürekli yeni modeller çıkıyor.
Bunları iyi takip edebilmek gerekiyor. Arkasındaki teoriyi aslında anlayabilmek gerekiyor. Çünkü bu kullanım bazlı olsa da, yani AI'ın pratik bir tarafı olsa da pratiği iyi kullanabilmek için arkasındaki teoriyi de anlamak gerekiyor biraz. Aslında bu şekilde özetlenebilir.
Bayağı bir aslında araştırmak da lazım yeni çıkan şeyleri, bunları nasıl kullanıyoruz vesaire.
Evet, yani şöyle, yani AI ile ilgiliyseniz zaten hani sürekli takip ediyor olmanız gerekiyor. Yoksa kaçırıyorsunuz. Yani bu çok sık yeni şeyler çıktığı için iyi bir takip gerektiriyor gerçekten.
Artık bu yeni şeylerin çıkışı aylık, 2 aylık, 3 aylık da değil, haftada bir yeni şeyler görebiliyoruz. Dolayısıyla bunları kendi işimize nasıl adapte edebileceğimizi de düşünmemiz gerekiyor.
Evet. Peki sizin yani prompt engineer olma serüveniniz aslında yapay zekalar çıktı. Siz de heyecanlanarak bunu kullandınız. Hoşunuza da gitti. Sık sık kullanmaya başladınız. Sonra da Codeway'de böyle bir ilan var, böyle bir iş var. Ben bunu iş olarak da yapabilirim olarak görüp aslında başvurup burada da prompt engineer oldunuz. O şekilde ilerledi değil mi?
Gibi aslında benimki daha çok şöyle bitirme projemle başladı. Orada bir sigorta şirketiyle çalışıyorduk. Bir NLP projesi yapmıştık. Oradan aslında ilk böyle AI tarafına bir adım atmış oldum. Sonrasında böyle bir ilanı gördüm. Codeway gibi bir şirkette de bir şansım olabileceğini düşündüm. Öyle başvurdum, kabul oldu.
Şu anda da mesela prompt engineer ilanımız var. Bayağı da başvuru alıyorsunuz. Bayağı da case gönderenler vesaire oluyor.
Hı hı.
Siz ne arıyorsunuz? Yani bir prompt engineer olmak isteyen birinde aslında neler olması gerekiyor? Neleri öğrenmesi lazım? Gibi sorusu.
Ya bir case study hazırladık. Orada adaylardan görmek istediğimiz aslında spesifik şeyler var. Bunlar daha çok bizim günlük işlerimizde yaptığımız o küçük detayları bize verebilecek mi? Buradaki bu üretim ortamına hazır mı veya hızlı adapte olabilecek mi? Biraz bunları görmek istiyoruz.
Yani onun dışında tabii ki az önce de bahsettiğimiz gibi yani genel olarak AI'ye ilgili olması gerekiyor kişinin. Yani iyi takip edebilmesi gerekiyor ve gerçekten seviyor olması gerekiyor bunu. Yani aksi takdirde zaten hani yeterli takibi gösteremeyecektir. Bunun dışında tabii ki teknik bazı yetkinlikler arıyoruz. Mesela bizde kodlamak bir şart değil ama kesinlikle bir artı. Çünkü kullandığımız workflow'ları çok daha otomatize bir hale getirebiliyorsunuz o şekilde. Farklı farklı alanlarda işinize yarayabiliyor. Bunun dışında Ahmet'in de söylediği gibi farklı UI'larımız var. Hem image için hem LLM'ler için. Bunlara da aslında bir nebze hakimiyet arıyoruz. Çünkü burası gerçekten hızlı tempoyla işleyen bir yer ve hızlı adapte olabilmesini bekliyoruz.
İki tarafa da aslında ilgi duymasını bilmesini biliyorsunuz. Hem text tarafında hem image tarafında.
Tabii şimdi yani AI başlangıçta image ve işte text modelleriyle geldi.
Şu anda video modelleri var. Herkes aslında sosyal medyada da çok karşımıza çıkıyor. İşte video çıktılarını görüyoruz. Aynı zamanda işte 3D modelleri var. Yani bunların hepsine tabii ki böyle mutlak hakimiyet beklemiyoruz ama en azından bir fikrinin olmasını ve seviyor olmasını bu takibi bekliyoruz.
Yani AI'yi seviyorsa, bu tarz çıktılar falan çok heyecanlandırıyorsa, ilgisini çekiyorsa, biraz da teknik olarak araştırıp öğreniyorsa aslında bu rol biraz daha o adaylara yönelik diyebiliriz kısaca.
Evet.
Evet, aynen. Yani bu zaten hani prompt engineering dediğimiz şeyi ben şahsen en azından biraz şeye benzetiyorum. Yani pilotluk gibi bir şey. Yani biz bu modelleri kendimiz geliştirmiyoruz. Ama biz iyi kullanıyoruz bu modelleri. Yani pilot da uçağı kendisi yapmıyor. Ama biz de modeli kendimiz yapmasak bile bunu iyi kullanmaya yönelik çalışıyoruz. Yani burada neye ihtiyacımız varsa maksimum, yani girdiğimiz input'u iyi bir output şeklinde çıkarıp sunmak yani bizim işimiz.
Şu anda Codeway'de mesela bayağı aslında AI app'leri yapan bir şirket. O yüzden zaten prompt engineer'ler olmazsa olmazı gibi şirketin. Böyle AI app'i üreten şirketlerde mutlaka herhalde prompt engineer rolleri vardır. Genel olarak yani oradaki prompt engineer bu akışta nerede oluyor? Neler yapıyorsunuz? Yani günlük iş tasklarınızda nelerden sorumlu oluyorsunuz? Kısaca bunu sorsam.
Bunu ikiye ayıralım. Yani biz zaten Ahmet'le de, Ahmet daha çok text tarafında çalışıyor, LLM'lerle çalışıyor. Ben dediğim gibi daha çok diffusion'la çalışıyorum. İstersen sen başla. İkiye bölmüş olalım bu şekilde.
Text tarafında önce bir fikir geliyor ve biz aslında bunu nasıl AI modelleriyle yapabileceğimizi test ediyoruz. Ondan sonra hangi modelle daha cost effective yaklaşımlar nasıl geliştirebiliriz, buna bakıyoruz. Sonrasında bir modele karar verdikten sonra bunu nasıl, dediğim gibi, daha iyi kullanabiliriz boyutundayız. Bu modellerin parametreleri nasıl daha iyi sonuçlar verir? Daha çok bununla ilgileniyoruz ama zaman zaman content generation işlerimiz de oluyor. Örneğin yeni bir kitap uygulamamız vardı. Orada üretilen özetler bazı LLM'lerin context kapasitesini aşıyordu. Orada yeni yaklaşımlar geliştirmemiz gerekiyor. Aslında böyle.
Burada ama senin bayağı böyle incelemen de gerekiyor herhalde. AI çıktısını manuel olarak da aslında insan gözüyle de bakıyorsun.
Hı hı. Tabii.
Farklı modelleri test ediyorsun.
Hı hı.
Hangisi daha iyi çıktılar veriyor gibi.
Hem manuel olarak inceliyoruz hem de aslında süreçlerimiz genelde iki aşamalı işliyor. Bir üretim kısmımız var. Bir de bunları tekrardan AI modellerini kullanarak değerlendirdiğimiz, evaluate ettiğimiz bir kısım var. Dediğim gibi iki aşamalı. Hem generate ettir hem de farklı LLM'lerle, farklı modellerden fikirler alarak bunları değerlendirtiyoruz.
Peki hangi ekiplerle aslında yakından çalışıyorsunuz? Hangi rollerle?
Genelde
Developerlarla mı yoksa productçılarla mı?
ya aslında her iki taraflı da çalışıyoruz.
Bir gereklilik olduğunda tabii ki bunu product manager'lar bize aktarıyor. Ama bunun uygulama noktasında genellikle developer'larla da çalışıyoruz.
Yani birçok ekiple çalışabiliyoruz. Yani ben developerlarla da çalıştım. Yani tüm ekip olarak böyle.
Marketing içeriği olunca marketing ekibiyle de çalışılıyor.
Marketingle, designerlarla, product'la, aslında neredeyse tüm ekiplerle bir noktada çalışıyoruz. Çünkü dediğin gibi yani çok fazla AI-based app üretiyoruz. Dolayısıyla bizim de bunlarda çalışmamız gerekiyor ve herkesle collaborate ediyoruz ve birlikte çalışıyoruz. Bende de mesela şöyle bir durum var. Aslında mantık aynı işliyor. Bir diyelim ki image-based bir app'imiz var. Burada kullanıcıya ne kadar kolay bir deneyim sunabileceğimiz önemli bizim. Çünkü kullanıcı bilmek zorunda değil nasıl prompt gireceğini.
Hı hı.
Dolayısıyla biz onlara belli stiller sunuyoruz. Onlar için kolaylaştırıyoruz, template'ler sunuyoruz.
Veya dövme uygulamasında da mesela belli stiller falan oluşturulmuş oluyor.
Mesela, evet, yani aslında burada dövme uygulamasında işte iç dizayn uygulamamız var, iç mimari uygulamamız var. Aynı şekilde kullanıcı aslında uygulamaya girdiği zaman neredeyse hiçbir zahmet göstermesine gerek yok. Sadece bir fotoğraf yüklüyor ve kalanını biz hallediyoruz o noktada. Ne gerekiyorsa parametreleri ayarlıyoruz, modeli seçiyoruz. Bunun dışında image tarafında farklı tool'lar var dahil ettiğimiz. Mesela bir odayı çektiğiniz zaman o odanın aynı kalması ama işte içindeki mobilyaların değişmesi, stilinin değişmesi gibi bazı nüansları da aslında biz üzerinde çalışıyor oluyoruz.
Hı. Peki sizce bu işin en zor noktası ne? Yani en zor, en challenging olan kısım ne aslında?
Kendi adıma test etmek çok gerekiyor. Yani şöyle, bir modelin yetkinliğini anlayabilmek için modeli zorlamak gerekiyor. Hem limitasyonlarını hem de yetkinliklerini.
O edge case'lere bakmak lazım.
Kesinlikle. Çok fazla denemeniz gerekiyor ki o modelden nasıl bir cevap geleceğini iyi bilesiniz. Çünkü birçok farklı senaryoda karşınıza çıkabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında hakim olmanız lazım o modelin nasıl davrandığına, nasıl cevap verdiğine. Dolayısıyla çok test etmek gerekiyor. Image tarafında aynı şekilde uygulamada olduğu için bir tutarlılık arıyoruz. Yani ne olursa olsun kullanıcı bir çıktısını beğenecek, ikinci çıktısını beğenmeyecek gibi bir durum tabii ki çok fazla istemiyoruz. Dolayısıyla tutarlılığı arttırmak için çok test etmemiz gerekiyor. En azından benim için bu en fazla zaman alan ve en zor diyebileceğim nokta.
Senin için Ahmet?
Benim için de aynı şekilde aslında bu modellerin sonuçta bir kapasiteleri var. Biz de bunu maksimum derecede kullanmaya çalışıyoruz ama bazı zamanlar gerçekten model buna yetemiyor. Bu durumlar işte daha zorlayıcı oluyor. Onun üstesinden gelmeye çalışmak lazım.
Benim merak ettiğim nokta şu anda zaten yapay zeka popülerleşiyor. Sabancı Üniversitesi'nde şey diye bir bölüm çıktı. Veri bilimi ve mühendisliği diye. Yani bilgisayar mühendisliğinden ayrı direkt veri bilimi, işte data science üzerine çalışacak kişiler de yetiştiriyorlar.
Ve şu an AI çok popülerleşiyor. Belki de prompt mühendisliği üzerine de bölümler çıkacak. Ki belki de çıktı bile Amerika'da falan. Çok araştırmadım, bakmadım. Yani siz bunun geleceğini nasıl düşünüyorsunuz? Gerçekten de prompt engineering böyle çoğu şirkette de popüler olan bir alana dönüşecek mi? Çünkü artık bayağı bir şirket aslında generative AI teknolojilerini böyle kendi teknolojine entegre etmeye başladı. En basit bir uygulamada bile hemen bir AI chatbotu vesaire var. Ve her şeyde aslında kullanılmaya başlandı. Burada prompt engineering geleceğini nasıl görüyorsunuz? Bu böyle eğitim, öğretime entegre edilebilir mi? Bunu sorayım.
Yani aslında şöyle, prompt engineering niş bir alan. Yani Generative AI'nin altında bir bölüm diye düşünebiliriz aslında bunu. Amerika'da işte şu anda bazı eğitimleri var. Hem sertifika hem lisans olmak üzere bazı eğitimleri var. Kendi içinde de evrilen bir alan bence. Yani 2 sene önceki prompt engineering kavramıyla bugünkü aslında aynı değil. Evriliyor, gelişiyor ve ben hani müfredatta gelecekte yer alır mı emin değilim ama herkesin bilmesi gereken bir şey olacağını düşünüyorum gelecek. Çünkü hayatımıza çok entegre olacak AI. Dolayısıyla AI ile doğru iletişim kurabilmek ve AI modellerinden doğru çıktıları alabilmek önemli olacak. Çünkü hayatımızın her alanında olacak AI. Dolayısıyla bunu kullanabilmek önemli bir yetenek olacaktır.
Senin de düşüncelerin o şekilde devam et.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. <laughs>
Ben bir de şey sormak istiyorum. Böyle zorluklarını konuştuk, challenging yönlerini test etmek vesaire dedim. En keyif aldığın noktası mesela neresi diye sorsam. Pek çok da mesela bir yıldır buradasın. Bir yıldır da farklı farklı bir sürü app'le uğraştın. En böyle keyif aldım dediğin işte şu alanda çalışmak falan diye bir şey var mı?
Ya benim için zaten çok keyifli bir şey. Başlı başına keyifli. Ben hani buraya başlamadan önce de hem hobi olarak yapıyordum hem kendi projelerimde kullanıyordum.
Hobini işin yaptığın gibi.
Aynen öyle. Zaten bu hani herkesin isteyeceği bir şeydir.
Biraz kay istiyorsan.
Yani herkesin isteyeceği bir şeydir bu. Dolayısıyla benim için başlı başına bir mutluluk zaten ama hani image beni en başından beri çekiyor. Görsel tarafta diffusion modelleriyle çalışmak. Çünkü yani yoktan var ediyorsunuz aslında bir şey. Bir karakteri, bir manzarayı, bir gerçekliği yaratıyorsunuz. Ve bu bence yani şu an hepimize çok normal geliyor. Ama 5 sene önce herhangi birimiz hayal edebilir miydik bunu?
Şu an bile mesela bir şey yazıyorsun ve hiç hayal etmediğin bir çıktı verebiliyor ya bazen.
Evet.
İnsan bir an şok olabiliyor.
Ve hani bunun gelişimini gözlemlemek de çok bana mutluluk veriyor.
Nasıl oldu diye.
Çünkü ilk çıktığı zamanlar gerçekten şu anki gördüğümüz çıktılarla alakası yoktu. İstediğini alamıyordun, çok bulanık, işte hatalar, işte üç kollar, altı parmaklar, böyle şeyler çok yaygındı.
Artık altı parmak çok kalmadı herhalde.
Çok kalmadı. Eğer doğru kullanmayı biliyorsanız.
<laughs> Yoksa aynen hala altı parmakla çıkan çıktılar var.
<laughs> Hala gelebilir.
Gelebilir.
Bunu gözlemlemek gerçekten değerli. Aynı şey video modelleri için de söyleyebilirim. Keza LLM'ler için de söyleyebilirim. Yani videoda da mesela eminim bundan neredeyse <laughs> eminim yani. Önümüzdeki 5 sene içinde eminim Hollywood filmlerinin yerini alacaktır. Bazı bazı.
Çünkü inanılmaz bir gelişme gösteriyor ve hepimizin hayatına girecek, dokunacak bir noktada.
Şu an bile yani belli kalitede şeyler izleyebiliyoruz.
Evet.
Tamamen AI generated.
Nereye gidiyor o zaman? Geleceği sorayım ben biraz da.
Gelecek mesela az önce verdiğim örnek. Tamamen bunun üzerine film stüdyoları göreceğiz bence. Çok net.
Bence de göreceğiz, evet.
Yani çünkü şöyle düşün. Yani bir film yapmak için neye ihtiyacınız vardır? Oyunculara ihtiyacınız vardır, bir set ekibine ihtiyacınız vardır. Lokasyonlar, ekipmanlar, birçok şey ve bunların hepsi bir cost.
Şu an zaten şeyi etkiledi ya, bayağı senaristler falan Hollywood'da eylem yapıyorlarmış.
Hı hı.
Çünkü senarist de bir bölümü yazdırıyor. Sonra AI ile aslında çok böyle alakalı güzel bir şekilde gelecek bölümlerini de yazdırabiliyor.
Tabii.
O yüzden çıkartıyorlar işten, az para veriyorlar falan.
Hı hı.
Yani şu an bunu senaryo bazında yapabiliyorlar, text bazında. Yakında işte direkt filmi üretme bazında da yapınca bu sefer işte oyuncularda, prodüksiyonda, her şeyde aslında AI ile yapılabilecek şeye gidecek gibi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani 2-3 kişi bir odaya kapanıp bir film çıkarabilirsiniz muhtemelen.
Ama tabii burada yaratıcılık ne boyutta olacak? Bu her zaman bir şüphe. Bir LLM'de ne kadar, yani train setinde olmayan ne kadar büyük bir yaratıcılık bekleyebiliriz?
Ha, tabii. Yani o modelin kapabilitesine bağlı tabii ki. Yani bir model zaten kendi yetkinliğiyle sınırlı. Ne olursa olsun onun dışına çıkaramıyorsun. Ama ya şöyle de bir şey var. Her geçen gün ilk yani konuştuğumuz gibi modeller çok hızlı gelişiyor. Hem open source modeller hem de şirketlerin geliştirdiği closed modeller çok hızlı gelişiyorlar ve buradaki yani dünyadaki rekabet de çok hızlandırıyor. İşte Çin'de çok inanılmaz video modelleri geliştiriliyor. Amerika'da şu anda LLM video ve image modelleri çok iyi gidiyor. Dolayısıyla bu rekabet çok hızlandıracaktır ve hepimizin hayatına çok daha hızlı girecektir bu modeller.
Burada bir yaratıcılık da konuştuk.
Hı.
Bir prompt engineer'ın özelliklerinden biri de aslında yaratıcılık özelliğinin de iyi olması değil mi? Yaratıcı da olması aynı zamanda.
Kesinlikle. Yani yaratıcı olmalısınız. Çünkü hani dediğim gibi sıfırdan bir şey yarattığınız için tamamen size kalıyor durum. Yani tamamen sizin hakimiyetinizde ve modelin çıkaracağı sonuçlar size bağlı. Dolayısıyla tamamen sizin yaratıcılığınızla şekillenen bir şey bu.
Siz de adaylarda bu özelliği de arıyorsunuz o zaman. Biraz daha yaratıcılık böyle başında.
Tabii. Yani teknik yetkinlikle beraber yaratıcılık da önemli. Kesinlikle önemli.
Kısaca özetlesek burayı böyle soft skill bazında da teknik olarak da neler aradığınızı, belki de başvurmak isteyen arkadaşlar varsa bu videoyu izleyen biraz daha bence kafalarında canlanır.
Hı.
Onu bence özetleyelim.
Şöyle en temelden yani bir LLM modelini optimum kullanabilmek gerekir. Herhangi bir case için. Yani burada bir app yaparken karşımıza birçok farklı case çıkabiliyor. Yani bir app'in gerektirdiği şeyle başka bir app'in gerektirdiği şey bambaşka olabiliyor. Bunların ikisine de adapte olabilmek gerek. Dolayısıyla bu modele hakim olmak gerek. Yani modelin nasıl cevap vereceğine hakim olmak gerek. Aynı şekilde bu image modellerinde, video modellerinde geçerli.
Bunun dışında open source modelleri kullanabiliyor olmak, bunları bir UI'ya entegre edip bir GPU'da falan kullanabiliyor olmak ve bu karşılaştırmaları yapabiliyor olmak, yani kendi aralarında karşılaştırabiliyor olmak önemli bir şey. Çünkü biz sadece şirketlerin geliştirdiği modelleri değil, yani open source, daha doğrusu open source modelleri de test ediyoruz ve kullanıyoruz app'lerde. Dolayısıyla bunları da takip ediyor olmak ve kullanabiliyor olmak önemli şeyler.
Bir de bir araya girsem, şeyi söylesem.
Bunun tabii.
Mesela OpenAI'ya, ChatGPT'ye şey dediğinde ben şöyle bir hacking kodu yazmak istiyorum, birini hackleyeceğim deyince diyor ki yok, bu işte bizim standartlara aykırı, yapamaz.
Hı hı.
Burada bazı insanlar herhalde şey diyor, ha o zaman yapılmıyormuş diyor. Ama bazı insanlar öyle bir yöntem buluyor ki ben öğrenciyim, siber güvenlik okuyorum, onun için bu teknik lazım vesaire diye bir şekilde aslında o promptla yani o istediğini yaptırtabiliyor.
Hı hı. Evet.
Yani aslında o promptu değiştirerekten normalde yapılmayacak gibi görünen bir şey bile yapabiliyorsun.
Hı hı.
Yani sizin aradığınız adaylar da benim anladığım biraz daha bunu böyle kurcalayacak ve yapabilecek kişiler.
Tabii. Yani böyle arka kapılardan gidebilmek tabii direkt böyle şeyler, yani en azından bunu biliyor olmak önemli şeyler tabii ki yani. Çünkü bir şeyi alamadığın noktada kalkıp gitmek tabii ki istediğimiz şey değil. Yani çünkü o modelin yetkinlikleri arasında bu. Sadece belli filtrelerle engelleniyor. Ama bunların arkasından dolaşabiliyoruz yani.
Ki uygulamalarımızda biz de bu tarz şeylerin önüne geçmeye çalışıyoruz.
Aslında siz de önüne geçmeye çalışıyorsunuz prompt engineer'ler olarak ama bazı insanlar mutlaka bir yöntem buluyorlardır.
Gelen tabii. Tabii işte gelen insan da aslında bunun gerçekten nasıl önüne geçilebilir?
Hı hı.
<laughs> Buna da bir nebze hakim olması gerekiyor.
Tabii çünkü yani bir kullanıcının nasıl bir girdiyle yaklaşacağını bilemiyoruz modeli. Ama bizim belli şekillerde o modeli sınırlandırmamız gerekiyor ki kullanıcı belki sakıncalı çıktılar alamasın uygulamada.
Bu sınırlandırma işleminde aslında prompt engineer olarak siz ilgileniyor oluyorsunuz, değil mi?
Evet.
Yani belli keywordler üzerinden mi oluyor yoksa belli çıktılar mı filtreleniyor? Burada nasıl bir şey var?
Orası da gizli kalsın.
Orası da biraz daha gizli ama bir şeyler yapılıyor diyorsunuz.
<laughs> Evet.
Bir takım sırlar var orada.
Orada bir takım sırlar var. Prompt engineer'ler de bunu biliyor ve yapıyor oluyor demek.
Evet.
Genel olarak sorularım bu kadardı. Aşağıya yorumu olarak yazabilirsiniz eğer sizin de böyle sorularınız varsa. Siz de bakıyor olursunuz herhalde. Cevaplarız soruları.
O zaman son bir not olsun. Prompt Engineering, ChatGPT'ye bir şey yazmak değildir.
Değildir.
Evet.
<laughs>
Aynen.
Evet. Bu çok yanlış anlaşılıyor gerçekten.
Çok daha burada bunu biraz detaylı görmüş olduk aslında böyle bir videoyla.
Evet. Yani gerçekten bu alanla ilgilenen insanlar hem Generative AI'la hem Prompt Engineering'le ilgilenen insanların daha iyi araştırması ve konuya daha hakim olması önemli. Çünkü dediğim gibi bir noktada hepimizin hayatına değecek.
Yani şu andan bunu, evet, yani şu andan bunu öğrenmek hepimizin faydasına olur.
Çok önemli bir yetenek bence ya.
Çünkü bu kaçınılmaz bir nokta. AI geliyor, gelecek. Dolayısıyla öğrenmek herkesin faydasına olacaktır.
Meslek olarak prompt engineer olmayacaksa bile her meslekte prompt engineering bilmek mutlaka avantaj sağlayacaktır diyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani geçen hafta sanırım şöyle bir veri okudum. Bu LLM'lerin çıkışından sonra internetteki verilerin yaklaşık %95 artık AI generated olmaya başlamış. Ki bu da ne kadar büyük bir yer kapladığını çok net anlatıyor.
Peki onun ayrımı nasıl olabiliyor aslında? Anlayabiliyor musun? Neyin bir AI generated olacağını, neyin olmadığını falan.
Bazen böyle
Onun için de belli tool'lar var mı yoksa?
ya belli tool'lar var, hatta aramızda böyle şakalaşıyoruz. Gözlerimiz artık AI detector oldu diye. <laughs> Bir çıktıyı görünce artık anlayabiliyoruz yani hangisi AI generated, hangisi gerçekten.
Evet, tabii. Yani sürekli haşır neşir olunca aslında belli örüntüler yakalayabiliyorsunuz. Hem görsellerde hem tekstlerde yakalanabiliyor. Ama artık modeller o kadar gelişmeye başladı ki ne kadar maruz kalırsanız kalın bazı şeyleri kaçırabiliyorsunuz. Yani ben de bazı görselleri anlayamıyor biliyorum açıkçası.
Öyle ışıkla gölgelendirmesine kadar her şeyi gerçek gibi oluyor.
Tabii artık çok detaylı yani görsellerde inanılmaz çıktılar var.
Evet.
Gerçekle AI'yı ayırt etmek gittikçe zorlaşıyor. Bir nebze de tehlikeli bir durum bence bu
Evet.
İnanılmaz bir yere doğru gidiyoruz, evet.
gelecek için yani.
O zaman çok teşekkür ederim
Kesinlikle öyle.
Biz de
videoya
Biz de teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
katıldığınız için. Siz de kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.